Merhabalar herkese ve hiç kimseye merhaba. Önce sakıncalı bir sohbet yapacağız. Sonradan Aralık ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. İsteyenler açıklamaya bırakacağım dakikalardan direkt kitaplara geçebilirler. İsteyenlerse sakıncalı sohbeti dinleyebilirler. Herkese iyi seyirler. Evet, şimdi sakıncalı sohbetimiz gerçekten sakıncalı. Amerika'da bir olay meydana geldi. Jeffrey Epstein adlı bir dolar milyarderi hapishanesinde ölü bulundu. Ölü bulunmasının ardından yine Amerika'da bazı tartışmalar çıktı. İşte Netflix'te bir film yayınlandı. İşte Leave the World Behind, dünyayı ardında bırak diye. Filmin yapımcıları ve filmin ne demek istediği üzerine tartışmalar çıktı. Ben biraz daha geriden alıp bu pagan ayinler, bebek ve çocuk kurban etme, grup seks ayinleri, bunun filme, edebiyata, siyasete nasıl yansıdığı üzerine birkaç bilgi vereceğim ve birkaç tespitte bulunmaya çalışacağım. Efendim 1960'larda Roman Polanski adlı bir yönetmen bir film yaptı. Buradan başlayabiliriz bence. Rosemary'nin Bebeği adlı bir film yaptı. Bu filmi size şiddetle öneriyorum. Çok kasvetli bir ortam, karanlık bir atmosfer. Ancak sanki bir kurgu değil de yaşanmış bir olay anlatılıyormuş gibi sakıncalı bir mevzudan, bir kurban etme, bir bebeğin kurban edilme ayininden bahseden veya bunun hazırlığından bahseden bir filmdi. Sonradan Roman Polanski'nin başına olmadık şeyler geldi bu filmin ardından. Film çok büyük bir etki gösterdi. İnsanlar tarafından çok izlendi. Amerika'da büyük tartışmalar çıktı. Bir gün baktık ki Roman Polanski 11 yaşında bir kıza tacizde bulunma suçundan çok ağır bir hapis cezası alacak ve Polanski Amerika'yı terk etmek zorunda kaldı. Ardından epey bir dönem kaçak yaşadı ve hemen hemen yönetmenliği sona erdi. Yani hemen hemen diyorum, elbette çalıştı, çabaladı. Ancak o prime dönemine, şaşalı dönemlerine geri dönemedi. Ama Rosemary'nin Bebeği'nde anlattıklarının gerçekten Amerika'da böyle bir tarikat, böyle bir cemaat, böyle bir grup var mı tartışması hep bir kenarda kaldı. Çünkü verdiği mekan isimleri, anlattığı kişiler, eşkal sanki birilerini ifade ediyor gibiydi.
Aradan yıllar geçti. Bir baktık işte yine Hollywood kaynaklı bir film daha çıktı. İşte Eyes Wide Shut, gözleri tamamen kapalı filmi çıktı. Ancak yönetmeni bu filmin başarısını göremeden aramızdan ayrıldı. Yine Amerika'da büyük tartışmalar çıktı. Aman efendim işte bu adamı öldürdüler, bu adamı kestiler, biçtiler, yok ettiler ifadeleri çıktı. Ancak filmle ilgili çok enteresan şeyler vardı. Bunlardan birincisi, film yine bir ayin anlatıyordu. Bir ayin hazırlığı ve sonra ayinin ta kendisini anlatıyordu. Hem de böyle onlarca dakika boyunca ayinler yapılıyor. Ardından bu törenlerin, seremoninin içinde grup seks sahneleri gösteriliyordu ve bu zaten sinema tarihinin en unutulmaz sahneleri olarak tarihi kayıtlara geçti. Ve yine tartışmalar tabii ki çıktı. Burada anlatılanlar gerçek mi? İşte filmin bir yerlerinde, hatta filmin sonlarına doğru baş kahramanımız Tom Cruise'a arkadaşı şu ifadeyi kullanıyordu. Oradaki maskeli kişilerin kim olduğunu bilsen gece uyuyamazsın diyordu. Hakikaten oradaki maskeli kişiler kimdi? O ayinlere kim katılıyordu? Ki bunlar pagan ayinler olarak genellikle bilinir. Pagan seremonisi olarak bilinir. Bu ayinlere kim katıldı? Kimler vardı işin içinde? Siyasetçiler, tüccarlar, iş adamları, yönetmenler, oyuncular ve Stanley Kubrick neden böyle bir film yapmıştı? Ve Stanley Kubrick neden birden, aniden ve mütemadiyen ortadan kayboldu? Yani vefat etti. Ama olay tabii bitmedi. İşte Rosemary'nin Bebeği'nde biraz tartışma çıkmıştı. Eyes Wide Shut'ta tartışma çıktı. Ama bunlar yetmedi. Bir baktık işte Dan Brown, Da Vinci Şifresi'nin yazarı Dan Brown, bu filmi eleştiren bölümler yazdı Da Vinci Şifresi'nde. Birçok insan bunu fark etmedi. İsmini vermedi Stanley Kubrick'in ama Eyes Wide Shut filminin cehaletine, aptalca bir yön olduğuna, manipülatif olduğuna dair bazı ibareler, emareler kullandı. Çünkü Dan Brown'a göre Stanley Kubrick, yönetmen Stanley Kubrick oradaki seremoniyi anlayamamıştı. Yani oradaki onun işte sapkınlık, grup seks, rezalet diye bir anlamda anlattığı ki Nicole Kidman'ın bir yerde Tom Cruise'un karısı olarak oynuyor filmde. Nicole Kidman'ın çok utandım, herkes çırılçıplaktı ve herkes sevişip birbirini izliyordu dediği bir sahne var. Bu yönetmenin bizzat bu olayı sapkınlık olarak gösterdiğinin bir ifadesi olarak düşünülebilir.
Dan Brown, Stanley Kubrick'in, yani Eyes Wide Shut'ın yönetmeninin olayı işte manipüle ettiğini söyledi. Neymiş efendim? Aslında olay şu imiş. Bu bir pagan ayini, bir ibadetmiş. Bu bir törenmiş. Ancak bunu işte cahil cühel anlamıyormuş. Ama bu işin içinde olanlar bunu çok iyi biliyorlarmış. Burada aslında tutarlı bir bakış açısı var kendi içinde. Çünkü sonunda siz buna inanıyorsanız, bir ibadete, bir ayine, bir seremoniye inanıyorsanız sizin için çok tutarlı görünüyor olabilir. Ancak bu başka birine bir sapkınlık olarak görünüyor olabilir. Ki kendi kitabında Da Vinci Şifresi'nde de şöyle bir sahne hatırlıyorum. Yine bir grup toplanıyor ve bunlar çok önemli insanlar. Gençler, yaşlılar vesaire. Ve içlerindeki en yaşlı erkek en genç kadınla herkesin ortasında çırılçıplak ilişkiye giriyor ve diğerleri de çıplak onları izliyor. Ve bunun çok tutarlı demeyelim, çok anlamlı bir pagan ayin olduğunu söylüyordu. Ve Stanley Kubrick'i de dediğim gibi eleştiriyordu. Aynı şey Dan Brown mesela son ayartma diye de çevirebileceğimiz Nikos Kazantzakis'in Günaha Son Çağrı kitabı vardır. Onun da filmini çekmişti Martin Scorsese. Orada şeytan karizmatik biridir. Daha doğrusu şeytan karizmatik bir işlev sürmektedir. Bir anlamda baktık ki orada tabii ki İsa'nın anlatımı çok farklıdır. Genel kanonik İncil'lerin, resmi İncil'lerin anlatımının dışında bir İncil anlatımı vardır. Bir baktık ki Dan Brown Da Vinci Şifresi'nde bir de bu filmden aslında övgüyle de bahsediyor. Yani şeytanın övüldüğü veya İsa Mesih'in çok farklı resmedildiği bir kitabı çok beğenen ama pagan ayini olarak işte kurban etme seremonisinin, grup seksin, en yaşlının gençle birleşmesinin vesaire bir şekilde anlatıldığı, bir bölümünün anlatıldığı Eyes Wide Shut'a ağır ifadeler kullanıyor. Bir bakıyorsunuz bir kurban etmenin, bir bebek kurban etme ayinin hazırlıklarını anlatan, bunu tuzağına kurmuş olan grupları, kişileri anlatan Rosemary'nin Bebeği'nin yönetmeni ki belli ki o da epey bir pisliğe bulaşmış, artık itibarsız birine, itibarsızlaştırılmış birine dönüşüyor. Ve çok yakınlarda Mr. Obama ve Mrs. Obama, Mr. and Mrs. Obama bir filmin yapımcılığını üstlenmişti. İşte Leave the World Behind, dünyayı ardında bırak diye film çekildi. Ve burada da bu hani evlere toplanıp ayinler yapan, kurbanlar kesen, bebekleri kurban eden, genç kızları kurban eden, 13, 14, 15 yaşında kızları kullanan bu Paganlar mı diyelim, bu gizli dünya örgütünün ile ilgili bir ifade kullanıyor filmin bir yerlerinde. Dünyayı yöneten şeytan çetesi ifadesini kullanıyor. Yönetmen, senarist artık ne diyeceksek bu filmde. Ama dünyayı yöneten birilerinin olmasından daha kötüsü, daha korkuncu dünyayı yöneten birilerinin olmamasıdır. Veyahut o dünyayı yönettiği söylenen kişilerin dünyaya egemen olamayışı ve farklı grupların çatışması da diyebiliriz. Ben şahsen bu ifadeyi de anlamadım desem yalan olur. Ama size şunu söyleyeyim. Bu film gerçekten çok ilginç. Dünyayı ardında bırak. Bir Amerikan iç savaşından bahsediyor. Hem de hiç uzakta olmayan bir iç savaştan bahseden çok ilginç bir filmle karşı karşıya geldik. Bakın, dünyayı yöneten bir şeytan çetesi var. Belli aralıklar toplanan bir grup bu ve kış aylarında toplanıyorlar özellikle. Stanley Kubrick'in filmi de yanlış hatırlamıyorsam bir kış günü anlatıyordu. Çünkü sokaklarda epey soğuk vardı, kar vardı. Hatta Tom Cruise palto giyiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Eğer yanlış hatırlıyorsam birileri lütfen beni uyarsın. Ve bunlar kış aylarında toplanıyorlar. Dünyanın geleceğine karar veriyorlar. Ayinlerini yapıyorlar. Seremonilerini gerçekleştiriyorlar. İşte Dan Brown'un çok mantıklı kardeşim, işte en yaşlı üye, en yaşlı erkek, en genç kadınla birlikte olur çırılçıplak. Herkes de bunları izler. Bunlar çok mantıklı <laughs> diye anlattığı bölümler bir şekilde dünyanın bir yerlerinde yaşanıyor mu acaba? Bir de baktık ki zamanında Trump'ı, Bill Clinton'ı, birçok yazarın yönetmeni Jeffrey Epstein diye bir adam adasına çağırmış. Bir malikanesi varmış ve burada küçük kızlarla ilişkiye girmişler. Bir istismar meselesi var. Adam zaten hapisteydi. Sonra adam ölüverdi. Belki eceliyle öldü, intihar etti dendi ama işte belki kendi böyle çok utandı, çok sıkıldı. Ben ne kadar kötü bir insanım diye intihar etti veya acaba ötmeyi mi düşündü, konuşmayı mı düşündü de başına bir şeyler geldi. Onu bilemeyeceğim ama bir şeyler oldu adama. Bu Jeffrey Epstein'den adam ortadan kalktı. Ama Stephen Hawking'in bile buraya gittiği iddia ediliyor. Eğer yanlış duymadım, okumadımsa. Yahu Stephen Hawking'in ne işi var böyle bir ayin, seremoni, işte çocuk kurban etme töreni varsa, bebekler kurban ediliyorsa, bu grup seksler yapılıyorsa vesaire. Stephen, Mr. Hawking, ya siz gidince ne yapmayı düşünüyorsunuz yani orada? Ya biliyorsunuz yani Stephen Hawking çok çapkın olmakla birlikte epey sınırlanmış bir insandır. Yani ne bileyim, kafama takıldı. Stephen Hawking'in orada ne işi var? Şahsen kafama takıldı. Yani Hadi Trump'ı anlıyoruz. Rüştünü ispat etti. Kimlere ne paralar ödeyip de neler yaptığını biliyoruz. Ama bu küçük yaşta kızlar meselesi, bebeklerin kurban edilmesi, genç kızların kurban edilmesi, belki erkek çocukların kurban edilmesi, hatta bir Pizzagate skandalı vesaire de çıkmıştı. Bir paravan restoran üzerinden çocuklar sipariş edildiğine dair. Yani Amerika'da 50 yıldır bu konu tartışılıyor. İş adamlarının, siyasetçilerin, yönetmenlerin, edebiyatçıların bu işin içinde olduğu, bazılarının ifşacı olduğu, bazılarının bunu söylediği, söyleyenlerin başına epey olay geldiği söyleniyor. Bakalım nereye çıkacak bu işin sonu. Ama şu son söylediğim işte Leave the World Behind, Dünyayı Ardında Bırak filmine bence bakın. Ben bu adı geçen filmlerin isimlerini açıklamaya bırakayım. İsteyenler o filmlere ulaşıp onlara da bakabilirler. İşte böyle bu konuya biraz değinmek istedim. Aslında konu çok etraflı, çok ayrıntılı bir konu. Ben bir üstünden geçmek istedim. Belki bir gün daha ayrıntılı bir video yapabiliriz. Ama biraz çağrışımlarla anlatmaya çalıştım. Epey pis kokular geliyor. Epey bir leş bir durum var. Ve epey insanda bu işe bulaşmış gibi gözüküyor. Ve bundan sonra Aralık ayında okuduğum kitaplara geçiyorum efendim. Evet, Aralık ayında okuduğum ilk kitap Refik Halit Karay'ın Memleket Hikayeleri adlı kitabı oldu. Uzun yıllar sonra bir daha okumak istedim. Ve gerçekten çok güzel bir hikayeci, çok iyi bir hikayeci Refik Halit Karay. Ama ben bir videoda daha söylemiştim. Benim favori hikayem Yatık Emine. Ama Şeftali Bahçelerini ve Caroda Hocası'nı da beğendiğimi söylemiştim. Ancak Refik Halit Karay ile ilgili çok ciddi tartışmalar var. Biliyorsunuz Refik Halit aslında Kurtuluş Savaşı'na karşı çıkan bir yazardı. Hatta Kuzum Mustafa deli misin sen diye yazı bile yazmıştı. Mustafa Kemal'i istiskal etmeye çalışan veyahut işte hayalperest olmakla suçlayan yazılar da yazmıştı. Yeni Cumhuriyet kurulduğunda tabii ki Refik Halid'in kulağını biraz çektiler. Sürgüne gitti. Sonradan özürler beyan ederek yıllar sonra Türkiye'ye geri döndü ve hata yaptığını söylemiş biriydi. Ancak Mustafa Kemal sevmezler ve Mustafa Kemal düşmanları ve Cumhuriyet sevmezler veya laiklikten hoşlanmazlar. Refik Halid'e şöyle bir bakışla bakmaya başladılar. İşte zamanında Mustafa Kemal'e kafa tutan adam diye bakmaya çalıştılar ve işte şunu da yaptılar. Kantarın topuzunu kaçırdılar, ipin ucunu da kaçırdılar. İşte Refik Halit Karay muhteşem romanlar yazıyordu, mükemmel şeyler yazıyordu dediler. Refik Halit Karay'ın kalemi çok iyidir ama ben romanların o kadar başarılı olduğu kanaatinde değilim. Refik Halit Karay birinci sınıf bir hikayeci olarak işte Maupassant tarzı hikayeci diyebiliriz. Hatta bazen Çehov tarzına da yakınlaştığı söylenebilir. Hikayeci olarak bir yerlerde çok iyi hikayeler duruyor olacak. Ancak O eleştiri yazılarının dışında, hikayelerin dışında romanlarının uzun soluklu metinlerde Refik Halit Karay'ın epey zorlandığını söyleyebilirim. Memleket hikayeleri ve tabii ki gurbet hikayeleri çok iyi kitaplar. Favori kitaplarımdır. Ben de çok severim. Bu harika kitapları bence okuyun. Bu Aralık ayında okuduğum ilk kitaptı. Sonra efendim madem işte Yatık Amine dedik, işte Şeftali Bahçeleri, işte köyden kasabadan çıkamadık. O zaman Kemal Tahir'in de bir kitabını okudum. Köyün Kamburu. Bu kitapla ilgili minicik bir video kanala bıraktım. Ama Kemal Tahir hakikaten bir dil ustası. Yani Refik Halit Karay da bir dil ustası. Kemal Tahir de bir dil ustası. Üst üste okudum. Ama Köyün Kamburu'nda o videoda söylediğim şeyi söyleyeceğim. Muhteşem bir Türkçe, tam bir Türkçe senfonisi ama o pedofilimsi çok az sahnenin ve ifadelerin geçmesinden hiç memnun kalmadım. Ama toplumcu gerçekçi olmak münasebetiyle Kemal Tahir kendini savunabilir. Ama bu benim rahatsız olmam ve bende mide bulantısı yaratma durumunu ortadan kaldırmadı. Yine de okuduğum belki en derli toplu Kemal Tahir romanıydı. Uzun zamandır Kemal Tahir okumaya çalışıyorum. Farklı kitaplarına bakıyorum ve en derli toplu bulduğum Kemal Tahir romanı diyebilirim Köyün Kamburu için. Bu bir üçlemenin son, özür dilerim son kitabı değil. Bu bir üçlemenin ikinci kitabı. Ben üçüncü kitapla ilgili de video yapmıştım. Büyük Mal kitabıyla alakalı. Ama bu kitabı dediğim gibi çok daha derli toplu buldum. Türkçesi Büyük Mal kitabından çok daha iyi. Aralarında zaten bir 10-15 yıllık bir yazma farkı var. Öneriyorum ama o keşke o pedofili sahneleri hiç olmasaydı. Neyse, uzatmayalım. Evet, belki Aralık ayının en flash kitabı. Hiç Yoktan Bir Evren, Lawrence Krauss'un yazdığı Hiç Yoktan Bir Evren kitabı. Bu kitapla ilgili bir video kanalda var. Hatta bu kitapla ilgili, bu kitapla bağlantılı bir video daha kanalda olacak. Evren hiçlikten doğmuş olabilir mi? Tanrı'nın her şeyi yaratırken başka bir tercih hakkı var mıydı? Einstein'ın sorusu. Hiçbir şey olmayacağına niye bir şeyler var? Neden bir evren var sorusu. Bunun üzerine çok anlaşılır, çok güzel bir kitap. Bunu mutlak öneriyorum. Bu kitaba mutlaka bakın. Eğer popüler bilim kitaplarını seviyorsanız hiç korkmayın. Öyle ağır fizik falan da anlatmıyor. Yani anlattığı eğer ağır fizikse bile bunu ağır anlatmıyor. Hiç Yoktan Bir Evren kitabına bakın bence. Yazarın tabii Richard Dawkins'in kankası Lawrence Krauss bir astrofizikçi. Durup dolaşıp devamlı dinlere ve dindarlara saldırması bana biraz komik gelmedi değil ama ben baştan sona çok güzel bir kitap okuyacağınız kanaatindeyim. 2 trilyon yıl sonra ne olacakmış bölümü çok güzel. Ben hatta bunu kendi yaptığım videoda anlattım. İsteyen o videodan ayrıntılı bir şekilde bakabilir. Bu kitabı şiddetle öneriyorum. Bence Aralık ayının en iyi kitabı buydu.
Aralık ayının son kitabı, bir de Ocak ayından bir kitap söyleyeceğim. Ocağın ilk haftasıyla alakalı. Önce son kitabı söyleyeyim Aralık ayından. Kardeşini Doğurmak. Çok zor bir kitap, çok sert bir kitap. Aile içi ensestin, şiddetin anlatıldığı çok ağır bir kitap. Tamamen ifadelere dayalı, iddianamelere dayalı, somut gerçekliğe dayalı bir kitap. Ben bununla ilgili bir video yaptım. Büyük ihtimalle bu videoya bir yaş sınırı koyup yayınlayacağım. Çok ağır. Bazı tespitlerim de oldu okurken. Ama ana tespitimi söyleyeyim. Bu tacizci, tecavüzcüler var ya bu aile içindeki. Bunlar yalnız değil. Bunlara birileri yardım ediyor. Birileri susuyor, birileri görmezlikten geliyor, birileri ciddi ciddi yardım ediyor. Ve tacizci, tecavüzcü bir o yardımdan destek alıyor. İki, bunlar duyulmayacak, kimse bilmeyecek, kimse inanmayacak diye kendine destek buluyor. Bazıları tartışıyor işte bunları konuşmak lazım mı değil mi bilmem ne. Evet, bizzat insanların isimleri verilmediği müddetçe bunların konuşulmasının daha faydalı olduğu kanaatindeyim. O zaman o tecavüzcü ve tacizciler korkmaya başlıyorlar. Çünkü onların ana meselesi ben bunu yapıyorum, yanıma kar kalacak, kimse duymayacak diye bir fikirleri var. Bu fikriyata kapılmalarını engellemek için bu konunun ne kadar tehlikeli, ne kadar ağır bir suç olduğunun ifade edilmesi ve anlatılması gerekiyor. Kalbiniz dayanıyorsa, yüreğiniz dayanıyorsa bu kitabı okuyun. Ben de bir videosunu yaptım ve videoyu anlatırken de video içinde onu söyledim. Yüreğin dayanacaksa, yüreğin tutuyorsa bu videoyu izle dedim. Çünkü çok ağır hikayeler, çok ağır tespitler var. Efendim izninizle bir hile yapacağım ve sadece Aralık ayı değil, Ocak ayının ilk birkaç gün içinde okuduğum bir kitabı da söyleyeceğim. Hatta kanala bir videosunu da bıraktım. Erzurum'da Bir Aile kitabı. Bu kitap benim hayatım için özel bir kitap. Annemin ölmeden birkaç gün önce okuduk, bitirip çok mutlu olduğu bir kitap. Ben de uzun zaman sonra, annemin ölümünden 2-2,5 yıl sonra bu kitabı okuma kararlılığına eriştim. O yüreği gösterdim, kitap okudum ve çok beğendim. Özel hayat, yerel tarih, evrensel insan. Keşke her insan oturup şunu yapabilse, her aileden birileri çıksa ve işte o ailenin tarihini anlatabilse, özel tarih, özel hayatın tarihini anlatabilse, o yerel tarihi anlatabilse çok şey katılır. Bu bir katma değerdir. İşte Gaziantep anlatan Mithat Enç, Üsküdar anlatan Ahmet Yüksel Özemre. İşte bu kitapta Yazar Salim Aktaş'ın Erzurum anlatışı. Keşke böyle kitaplar artsa, Trabzon anlatılsa, Gümüşhane anlatılsa, Erzincan anlatılsa, ne bileyim Diyarbakır anlatılsa, Mardin anlatılsa böyle. İşte Antalya, Mersin, Hatay. Düşünsene Hatay diye bir şehir kalmadı. Ya böyle kitaplar olsa, o Hatay'ın o halini anlatan, eski Hatay'ı anlatan, yıkılmadan önce Hatay'ı anlatan kitaplar olsa. Ben kitabı çok değerli buldum. Birbirinin aynı kitapları okumaktan sıkılmış biri olarak, orijinal bir kitap olarak bir de bu kitabı okudum. Erzurum'da bir aile. Dediğim gibi benim için de özel bir tarafı vardı. Bunun da bir videosunu yaptım zaten, kanalda mevcut. İşte gördüğünüz gibi Aralık ve Ocak ayının ilk günlerinde okuduğum 5 kitap. Bence 5'te 5 yaptım. 5 iyi kitap okudum. Ve birbirinden de farklı kitaplar aslında tür olarak da. Güzel oldu. Az kitap ama öz kitap. Ki bence böyle daha iyi. Neyse, laf uzatmayalım. Teşekkür ederim. Desteklerinizi beklerim. En yakın zamanda görüşelim. Selamlar ve saygılar diliyorum.